Dostlar selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Gün geçmiyor ki yepyeni bir otuz rank daha yaptık dostlar. Bildiğiniz gibi artık elli bin kupalara geçtik, elli beşlere doğru gidiyoruz ama önemli olan hesabımıza tüm karakterleri otuz rank yapmak ve bu videoda sizlere otuz rank Nita videosu izlettireceğim dostlar. Bildiğiniz gibi Ekim ayı sonuna kadar bir adet, e, etkinliğimiz var. E, her attığım video sonuna kadar izlenirse ve o video üç dakikanın üzerine çıkarsa o kadar play code etkinliğimiz vardı. Şu ana kadar üç tane dört tane videomuz üç dakikanın üzerine kalmayı başardı. Yani şu an toplamda yüz liralık bir play code çekilişi sizleri bekliyor. E, toplamda beş gün kaldı Ekim, e, bu ayın çıkmasına. beş gün daha video atacağım. Bakalım kaç tane videomuz daha üç dakikanın üzerine izlenecek. Bu videoda sonuna kadar izleyerek hem playcode çekilişine katılabilirsin hem de playcode miktarını arttırabilirsin. Bir de like bırakırsan çok mutlu olurum. Şimdi hızlı bir şekilde videoya geçiyoruz. Bu yirmi o uçurur. E. Diye bana yedi yüz lira fiyat çektiydiler. Hadi oğlum, hadi oğlum dayandık. Vallahi sabaha kadar oynarsam o sike yaparım. Hatta fazlasını yaparım.
Sen Zerox takıl ondan da ben daha burada biraz şey yapayım. Ama attım o ayıyı. Gömeceğim şimdi, gömü çakacağım şimdi ha. Attım o ayı, attım attım, saldım ayı. Seni seçtim ayı. Seni seçtim ayı. Allah'ım bana sabır ver ya Rabbi. Ah. Gel gel gel. Ayı, aa, ayı. Ha, sen istiyor ayı. Ah. Ya ne oldu sen? Aa. Abi ben de Karadenizliyim senin gibi. Abi karşımıza Surge gelince kaybediyoruz ya. O fuck this shit man.
Baby, bye-bye. You made a big mistake.
You you made a big mistake.
Ulti alamıyorum ki abi. Adamlar ulti vermemek için yarışıyorlar ya. Arkadaşlar kurban oldum, bana bir ulti.
Batter up.
He la ben adamı ayı mayı attım gene ölmedi ya. Geldim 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 gelirim gelirim gelirim. Ay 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 geldim geldim. Karşıdaki Colt şey ya. Ne derler? Snipe. Aha. Aha Jesse ulti bastı. Abi ayı abını harcayacağım ben. Snipe ke. Easy win ke. Oo.
Somebody order a knuckle sandwich?
Oo. Oo, attım oraya ayı, saldım oraya zehiri. bir iki üç dört bir iki üç dört bir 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 bir. Çat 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 çat. Aman Allah'ım nasıl vuruyor yaman. Uh.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Arkadaşlar, bir otuz rankımızın daha sonuna geldik. Ayı ve ben bu işin anasını ağlattık. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Şöyle chat bak burada akıyor. Çıldırdı millet. Millet çıldırdı abi. Chat burada akıyor. Hayırlı olsunlar. Easy winler. Ee, izlediği için çok teşekkür ediyorum. Like'ını attıysan, abone olduysan, bir de alta bir yorum bırakırsan çok mutlu olurum. Bir başka otuz rank videosunda görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak. Bye bye.